Arkadaşlar, bugün ne yapıyoruz anne?
Arkadaşlar bugün ne yapıyoruz anne? Bugün çim adam suluyoruz.
Çim adam suluyoruz.
Suluyoruz.
Ve okulda yaptığımız etkinliği sulayacağız şimdi.
Tamam, sulayın hadi bakalım. Okuldaki arkadaşlarının yaptığı bir etkinlikmiş bu.
Oha! Anne, siyah, siyah oldu.
Evde sulayıp büyütmesini söylemiş öğretmen.
Siyah oldu. Beyaz.
Siyah mı oldu?
Hayır, kahverengi.
Evet, kahverengi oldu birazcık.
Üç, üç mü oldu ya?
Ay.
Bekle ben alayım.
Tamam.
Bak şöyle.
Ya ben yapacağım. Tut. Kendim yapacağım.
Hı, bir tane.
Kendim yapacağım.
Tut.
Yeter mi acaba?
Bence yeter, çok oldu bile. Birazcık baksana bir.
Çok mu ıslandı?
Bence de. Cıvış cıvış oldu, baksana.
Cübüş cübüş.
Bu kadar mı ıslanıyor ya da çok mu ıslattık biz acaba bilmiyoruz arkadaşlar ama.
Hayır, çok iyi oldu bence.
Birazcık su. Birazcık su, suyunu emdirelim arkadaşlar.
Tamam, güneşe koyalım. Güneşte büyüsün.
Kurus.
Evet. Bir hafta sonra bunları okula götüreceğiz. Ve okulda e, hepsinin en uzun hangisi ise ona yıldız verecekler.
Hmm. Tamam o zaman. Güzel sulayalım, düzenli sulayalım. Bakalım kimin çim adamı daha güzel olacak.
Her gün her, her gün bir hafta.
Arkadaşlar bir hafta sonra çim adamın yeni halini paylaşırız sizinle.
Evet.
Evet yani.
Abone olmayı, tintine basmayı ve like atmayı unutmayın.
Tintine basmayı, like atmayı unutmayın.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Hoşça kalın.